Yeni bir başlangıç. Aşçı mağarası. Yeni bir başlangıcımız olacak. Güzel boğazlarımız, güzel bir ormanımız. Hemen doğduğumuz yerin yanında güzel bir madenimiz var. Tabi maden demeye bin şahit, küçücük bir yer. Ama bu bizi hiç ilgilendirmez. Aşçı mağarası yakında geliyor. Mutant Dünyası'nın son bölümünden sonra Aşçı mağarası hepimize çok güzel gelecektir diye düşünüyorum. Bir sürü boğazımız var. Buralara köprüler yapacağız. Çok güzel yapılar yapacağız. Bu ağaçları kaldıracağız. Şelalelerimiz var. Yani türlü türlü her şeyimiz var. Açık ara Mutant Dünyası'ndan daha iyi bir seri olacağını düşünüyorum ben. O zaman bu tanıtımdan sonra kendinize iyi bakın.